Hepinize yepyeni bir Brawl Stars videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir sürü şey yapacağız. Bir sürü altınımız var. Bunlarla hiper şarj alacağız. Seviye yükselteceğiz. Karakterlerimizi geliştireceğiz. Bu altınları sömüreceğiz yani. Siz de videoya abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen geçelim. Şimdi size ne yapacağımı göstereyim hemen. İlk başta Mike'a bir tane hiper şarj almayı düşünüyorum. Bir de Bibi'yi fulllemeyi düşünüyorum. Zaten hiper şarjı bende var. Bibi'yi de fullleyeceğiz. İnşallah bu videoda. Şimdi arkadaşlar, İlk başta ben Dynamike'ın hiper şarjını alıyorum. Bunu bir deneyeceğiz bir iki maç. Ondan sonra Bibi'ye geçeceğiz. Hadi bakalım. Bismillah. Aldık. Aldık. Evet. 5000 altın cırlık diye gitti. Biraz üzücü oldu orası. Neyse. Hiper şarjlı olduk artık Dynamike. Artık senin de bir hiper şarjın var. Heh, tamam, geldi hiper şarj. Savaş topu oynayacağım. İnternet kasabilir. Şimdiden söyleyeyim yani. Kasacak da büyük ihtimalle. Kupada düşeceğiz. Kesin. Kesin ben biliyorum. Adam geldi, adam geldi. Al şunu, al şunu, al şunu. Alamaz ki. Nasıl alacak? Ama benim de donuyor yani. Bu ne? Ben size dedim. Donacak dedim. İnternet kasacak dedim. Eksi alacağız dedim. Böyle de oldu evet. Eksi alır mıyız bilmiyorum ama internet donacak dediydim yani. Bu doğru çıktı. Baksana. Yani nasıl bir donuş şekli var anlamıyorum ki. Adam patladı. Öldü. Okey. Hadi. Canı çok az. Öldü. Allah'ım ölmez ya. Özellikle şu Max hem hızlı zaten. Hem zaten benim oyun da donuyor.
Tam bir baş belası. Hadi yürü. At o golü. At o golü. Atmadan gelme. Atmadan gelme. Demiştim ama. Hayır. Öldüm. Yo, yine gol yiyeceğiz şimdi kesin. Ben hiper şarj hiç dolduramadım ki. Olur mu böyle şey? Hiper şarjı doldurayım. Aha. Hadi. Hadi öl. Öl. Hiper şarj son vuruş. Çok iyi. Tam hiper şarj doldu. Hiper şarjı boşaltmam yok mu? Bence var. Aha, bul geliyor. Bunun üstüne hiper şarj oldu. Buli. Çok iyi. Boom, patladı. Hop boom. Bir daha attım ama boşa attım. Niye bilmiyorum. Kaybettik zaten. Yani kaybedeceğiz dedim. Belliydi. Çok belliydi yani net kaybedeceğimiz. Kupa da düştü. Neyse. Hiper şarjını da görmüş olduk. Süper bombadan küçük bombalar çıkarıyor. 25 hasara ve hıza veriyor. %5 de kalkana veriyor. Almak isterseniz alabilirsiniz. Güzel bir hiper şarj. İkincisi Bibi. Bibi'yi de fullleyeceğiz bu videoda. Yani Bibi'yi seviyorum. Yani Bibi güzel bir karakter. O yüzden öyle. O zaman boom. Şu bir. Allah'ım, altının gidişine bak. Gidiyor. Verdim gitti. Değil mi? Verdim mi? Verememişim. Allah'ım verdim. Verdim gitti. Ne yapacağız? Paralar bitti. Neyse. Bunda savaş topu değil de hesaplaşma oynayalım. Hemen girelim bakalım. Keşke günün adaylarına girseydik ya. Bir tane daha tur atalım arkadaşlar birbiriyle. Günün adaylarına girelim. Yani süper şarj güzel. Ben size söyleyeyim yani. Almak isterseniz %100 alabilirsiniz yani. Hiç kusurunuz olmasın. Öldü o. Öldürüşe bak.
Ben kutuları alalım. Bot geldi bu arada, şanslıyım. Ölürsem gülmeyin. Ne dedim ben? Ölürsem gülmeyin dedim. Öleceğim herhalde. Pat. Pat, hayır. Ya nereye atıyorsun? Bu oyun beni çıldırtacak. Adam gitti kenara attı ulti ya. Şaka gibi. Ben burada bekleyeyim. O bana gelir diye düşünüyorum. Ben ona gideyim. Öl. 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 Hiper şarj gösteremedik ama böyle atınca iki tane top çıkıyor yani. Birazdan günün adaylarına gireceğiz değil mi zaten? Gösteririm orada hemen. Hemen buradan günün adaylarına girelim. Tövbe yarabbim Allah'ım. Aa evet, ona girsem bu arada güzel olabilir. Adamların yerine ışınlanırım. Tamam, buna oynayalım. Büyük ihtimalle kötü olacak gibime geliyor ama. Hadi bakalım. Sırtım ağrıyor. Koş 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 koş. Tamam. Yürü. Sen buna hasar ver. Hiç umurumda değilsiniz hiçbiriniz. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Öl. Gel buraya kara kaltal. Kaltal. Hadi bakalım. Hayır. Ölmüyorum. Aha. Bu gitti. Hadi vuramadım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hayatımda gördüğüm en saçma şeydi yani. Aha, ulti attım. Hadi kurtarıyorum hadi. Kurtar onu. Yapma. Aldı ya, adam aldı. Yok. Çok saçma, cidden çok saçma haritalar var. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Görmüş olduğunuz gibi iki tane şey yaptık. Birincisi Dynamike'ın hiper şarjını aldık. İkincisi ise Bibi'ye hiper şarj aldık. Hemen şuradan seviyelere girelim. Görmüş olduğunuz gibi Colt, Dynamike, Bibi, ondan sonra Edgar, Fang, Spike, Crow, Leon hiper şarj var. Yani bayağı iyi. Yani toplam 8 tane hiper şarjlı.
11 tane 11 seviye karakterim var. Evet, 11 tane 11 seviye karakterim var. Ve 8 tane de hiper şarjlı karakterimiz olmuş oldu böylece. Ne diyecektim ben? <laughs> Neyse. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ne diyeceğimi unuttum. Eğer bir dahaki videoda aklıma gelirse söylerim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.